Hakem kardeş. Bunlar niye beyaz çizgiden içeri gidiyorlar? Madem millete yasaksa.
Ne oldu ya?
O ne için bayrak kaldırdı? Sebep ne?
Offside vardı.
O ne demek?
Tek kişi kaldı ileride o yüzden. Sen maç seyretmiyorsun hiç herhalde.
Ben anlamam maçtan.
Tek başına gidiyor diye kaldı.
He. Yanında öbür aha.
Erdem bunlar Erdem.
Aha.
Sen genç adamsın abi. Şimdi gol atacak şimdi.
Biraz önceki maç kaç kaç bitmiş?
3-0. Offside, offside.
Devre bu Uğur'un köyü değil mi?
Aha.
Niye bu devrenin şeyi ne ya? Şey öyle. Devrenin kale şeyi ne bu? He.
Korner.
Vay anasını, sizinkiler bayağı hızlı ha.
Hızlı ama.
Sayılar yetersiz ama. Geçen hafta hafif yağmur atıştırıyor. O kız ortada hakem. Ulan bir rezil oldu. Kız ağlayacak biliyor musun? Ne bileyim şu yani hiç durdurmadılar ortada. Böyle böyle duruyor bak şimdi yavaşlıyorlar ya. Böyle yavaşlama yok. Bir o yana bir o yana.
Haydi Oktay.
Şimdi Erdem'le kim var şimdi?
Yok ne tarafa yuvarlanırsa o tarafa gidiyor.
Şimdi var ya şu anda sizinkilere gol gidebilir ha her an. Bak bak.
Niye? Lan nereye çıkıyorsun?
Kasım! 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 Sen ta şuraya kadar gelsene. Gel bir gel. Gel bir alsın götürsünler seni toplayın.
Kova gibi zaten her hafta 6 tane yiyor.
Hadi ya.
He.
Şey yapalım. Masa çekecek onlar gelsin.
Ne?
Hasan'ın
Sen
Halı sahada.
Oo, sende de varmış bu hastalık.
Hastalık var. Şükürlerini yaptım. Aşağı yukarı 7-8 sene bir ara bir 20'den başkanlığı
Şimdi bir de bu oynayıp oynayıp bıraktığında kilo yaparmış. Yani devam etmek gerekiyormuş. Öyle diyorlar. Yıllarca oynamadığımız için biz bilmiyoruz. Derler ha, evet. Uğur, senin adamlar ne yapıyor Uğur?
Sen mi gireceksin?
Ahmet.
Öyle mi? Çekiyor seni.
Araca mı geldin lan buraya? Karakule.
Yasin. Ben ne dedim? İstanbul'un ocakçılarını geçmiş dedim. Ne fark eder? Söylediğin ispat işte. Geliyor önden tahsilat, arkadan sıfır. Gece yapacaksın.
Uğur Bey.
Diyeceksin ki abi gece yaptım, buyur gel.
Saate çıkar saati.
Ondan sonra geleceğiz.
Saate çıkar. He.
Neye? Tamam. Neye tamam demedin mi? Tamam. Biz hayır dedik mi? Gece yaptım şu tarihte abi gel bize yardım edeceğim dedin de. Ne? Neye lazım?
Tamam kayıt da. Bunu yaz yaz.
Yaz hocam.
Taşova'nın ocakçıları İstanbul'a tahsilata gelmişti. Tamam vermiyor değil siliyormuş. Bak duydun mu? Listeden siliyormuş. Bunların listeden silmesinin ne olduğunu da kaydet oraya.
Yani sen diyorsun ki başıma bir şey gelirse bunlardan bulun ha?
He başıma bak ne diyor? Başına bir iş gelirse diyor bunlardan bilirim diyor. Bak bak. Ama Erdem abi bu dedi ki Müslüm yazsın bir şey olmaz dedi.